Olsun, sana gülüyor muyduk o zaman? Sarı. Sarı, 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 sarı. Mavi. Koş, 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 koş. Mavi, mavi, mavi. Kırmızı. Koş, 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 koş. Aferin. Yeşil. Hadi, hadi, hadi.
Pembeler geldi. Sarı, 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 sarı.
Pembeler geldi. Pembe, pembe. Sarı da geldi. <laughs> Aa.
Aa, kim, kim gelmiş? Erhan abimiz gelmiş.
Çocuklar siz devam edin, ben geliyorum, tamam mı?
Ne yapıyoruz o zaman?
Öğretmenim, Erhan abi de bizimle oynayacak mı?
Oynayacak ama şimdi bizim oyun saatimiz bitti. Bir dahaki sefer geldiğinde oynayacak, tamam mı?
Hadi oynayalım.
Aşkım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Allah'ım, hoş buldum, hoş buldum, hoş buldum. Oo, yine çok özlemişim. Her seferinde daha fazla özlüyorum sevgilim. Nasıl yapıyorsun bunu ya?
Nasıl yapıyorum acaba? <laughs> Ya aşkım dur çocukların önünde yapma.
Ne olacak, çocuklar görsün bilsin, sevmek suç mu?
Bu araba nereden çıktı?
Bir süre bizimle kendisi.
Nasıl yani?
Aşkım işte kiralık, kiraladım. Yani daha iyisini alacağız zaten, yakındır. Onu alana kadar idareten.
O nasıl olacakmış?
Ya senin müstakbel kocan öyle bir yatırım yaptı ki hisseler ışık hızında uçuyor vallahi, tutamıyoruz. <laughs> Durduramıyoruz hisseleri.
O zaman benim müstakbel kocam beni öğle arasında bir kahve içmeye çıkarır mı?
Daha iyi bir fikrim var. Seni bir kaçırayım on beş dakika. İzin alabilir misin?
Tamam. Ben bir Sevinç'le konuşayım o zaman, hemen geleyim. Hadi.
Çocuklar! Aa! Aa!
Sevinç, ben bir yarım saat araya çıksam sen çocukları idare edersin değil mi?
Ederim ederim. Hadi git sen, bekletme nişanlını.
Aa, Can! Can! Sırtımı! Can sırtımı ısırma! Aa, aa! Aa, kaptım iki tanesini. Kaptım iki tanesini Melek.
Aşkım hala söylemedin şu sürprizin ne olduğunu.
Sevgilim sürpriz çünkü sabır. Geldik. Birazdan göreceksin, bayılacaksın. Hatta şöyle kucağıma mı bayılsan acaba, sana tekrar sarılma şansım olsa şöyle kokluya kokluya.
Tamam da meraktan çatlayacağım artık, söylesen keşke.
Geldik geldik, merak etme. Bu arada söylemedim sana, akşama yemek organize ettim. Çok güzel bir restoranda yemek yiyeceğiz. Sen, ben, babam, Arda. Ama onlara söyleme işi sende, ben bilmem çünkü.
Söylerim, söylerim de ne gerek vardı? Evde yerdik, şimdi boşuna masraf olacak.
Aşkım masraf falan değil ya. Bunlar bizim hak ettiğimiz sosyal hayatımız. Artık alış yani bunlara. Hafta sonu tatilleri, sinemalar, konserler, tiyatrolar, restoranlar. Bütçe hesabı yapmadan yaşayacağız Elif bundan sonra.
Yaşayacağız değil mi?
Yaşayacağız sevgilim, sen yeter ki güven bana.
Güveniyorum tabii ki. Güvenmesem evi ipotek ettirir miyim? Bir de şu sürprizi bir öğrensem çok rahat edeceğim.
Geldik.
Merhaba Erhan Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, hoş bulduk.
Nişanlınız herhalde.
Evet Elif.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun.
Nasıl?
Erhan sen ciddi misin?
Vallahi.
Çok güzel.
Değil mi?
Peki ama biz nasıl ödeyeceğiz buranın kirasını Erhan? Çok pahalıdır burası.
Aşkım kira mı kaldı? Ben kaporasını verdim, satın alıyoruz ya bu evi.
Ne?
Vallahi. Aşkım benim. Sen, sen sevgilim her şeyin en iyisine, en güzeline layıksın gerçekten yani. Dünyayı ayaklarının altına sermeye çalışacağım.
Sen yetersin bana. Ev, araba, para olmasa da olur. Yuvamız olacak burası bizim. Çocuklarımızı da burada büyüteceğiz.
Aşkım gitmemiz lazım, benim toplantım var. Hala o kadar yırtabilmiş değiliz. O bordrolara mahkumuz. Ee, çıkalım, seni bırakayım şirkete geçeyim seni. Hadi gel. Oturma odası. Bizim odamız.
Bu arada nasıl da verdin o adamın ağzının payını? Böyle bir anlığına ben bile ürktüm Tahir'cim.
Zafer kim be? Daha dünkü çocuk o ya.
Yani hayır ben şunu anlamıyorum. Bu insanlar senin nasıl bir adam olduğunu bilmiyorlar mı yani?
Hiç. Ne oluyor ya? Benim araba değil mi o? Oğlum, nereye götürüyorlar arabayı?
Anlamadım ki Tahir Bey. Elime bu haciz belgesini verdiler. Alelacılar da büyükleyip gittiler.
Tahir'cim ne oldu?
Neyin hacizi bu ya?
Karın yaptırmış olmasın?
Aman sinirlenme Tahir'cim. Malum senin tansiyonun var.
İsmail Bey hayırdır? Sizin ne işiniz var burada?
Şimdi seninle kısa ve öz konuşacağım Tahir'cim. Zafer'e karşı senin ve kızlarının yaptığı terbiyesizlikler arşa değdi. Bu durumda benim de sana verdiğim, senin de aylardır ödemediğin elli milyon doları geri almaya karar verdim.
İsmail Bey, ama bakın yani biz eski dostuz ya. Ha? Böyle olmuyor ama böyle.
Hiç uzatmayalım Tahir'cim. Ben artık icraat görmek istiyorum. Önce küçük kızımla konuşup evliliğe ikna edeceksin. Sonra gelip Zafer'den özür dileyeceksin. Gidelim.
Tahir'cim sen hiç sıkma canını. Her şeyi halledebilecek güçlü bir erkeksin sen. Hı?
Ne oluyor oğlum?
Tahir Bey, oteli mühürlediler. Size ulaşmaya çalıştık ama maalesef telefonlarınızı açmadınız.
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Birkaç saat evvel peş peşe müfettişler girdi. Engel olmaya çalıştım ama mühürlediler maalesef.
İsmail Bey, siz bana ne yapmaya çalışıyorsunuz? Benim ensemde boza pişiyor zaten.
Ne kadar ciddi olduğumu iyice anladın mı Tahir Bey? Saat işliyor. Benden söylemesi.
Anladım İsmail Bey de ama bu sizin yaptığınız da yani insanı sırtından bıçaklamak.
Ha. Deyimler, atasözleri. Güzel güzel. O zaman ben de sana şöyle söyleyeyim. Dediklerimi yapmazsan bundan sonra sana yağmurlu havada su bile yok. Ona göre. <laughs> Afiyet olsun.
Ben şey yapayım. Çiftlik evine gideyim ben bir sakinleşeyim ya. Ben, ben kendime geleyim. Orada sakin, sessiz, orman içinde güzel bir kafamı toplayayım ben. Kendime geleyim. Sonra bu İsmail'le nasıl uğraşırım onu bulmam lazım benim. Çiftlik evi. Taksi! Taksi!
Hayır nasıl hizmetçi bu anlamadım ki kapıyı bile açmıyor.
Açar şimdi.
Tahir Bey.
Zeliha, kafandaki ne? Bu ne kılık?
Tahir Bey ve o kadın.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Çekil bakayım, çek.
Tahir'cim bu ne?
Şimdi anlarız ne olduğunu.
Tahir Bey geldi hem de o kadınla.
Hı?
Geldi yine azgın teki.
Şükran. Ne oluyor burada?
Bunu da mı yaptınız Tahir Bey? Kızımızın kına gecesine sevgilinizi mi getirdiniz?
Ben nereden bileyim sizin burada kına gecesi yaptığınızı? Ayrıca kendi evim değil mi? Gelemez miyim?
Yanlışınız var Tahir Bey. Burası benim evim. Tapusu benim üzerime. Hatırlarsanız yirminci evlilik yıl dönümümüzde siz hediye etmiştiniz. Şimdi lütfen çıkıp gidin.
Gözü alsaydın anneciğim. Babamı evlerden kovmalara doyamadın.
Şükran.
Çok rica ediyorum. Kızımızın bu mutlu gecesine daha fazla gölge düşürmeyin. Sibel gibi Senem'i de elinizden kurtaracağım. Onun hayatının kararmasına izin vermeyeceğim. Kapı orada.
Gidelim.
Tahir'cim, biz nereye gideceğiz şimdi?
Şimdi ben seni bir otele bırakacağım. Sonra benim uğramam gereken çok önemli bir yer var. Yürü.
Anne istiyorsan bitirelim.
Ne münasebet canım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kızlar hadi, hadi. Gel bakalım.
Zeliha Hanım ver müziği.
Amcam oğlunu vermezse turşu da kursun fincana. Kımıldan kımıldan kımıldanıver. Ah şöyle nazlında kımıldanıver. Kımıldan kımıldan kımıldanıver. Ah şöyle nazlında kımıldanıver. Kımıldan Kımıldan kımıldanıver. Ah şöyle nazlım da kımıldanıver. Kımıldan kımıldan kımıldanıver. Ah şöyle nazlım da kımıldanıver.
Vay arkadaş. Demek yarın evleniyorsun ha? Yalnız durdun durdun turnaya gözünden vurdun ha. Koraslanların damadı olmak ne demek ya?
Seni çok seviyorum aşkım. İyi ki doğdun.
Ne demek, ona da evlendikten sonra bakacağız bakalım.
Nedir abi onlar?
Bunlar Elif'le benim fotoğraflarım abi. Elif'le benim geçmişim. Burası. Atar mısın? Çöpe atar mısın kardeşim? Zahmet olmazsa yani.
Cidden atayım mı?
At at.
Bak kusura bakma da artık sormak zorundayım. Sen Elif yengeye neden bu kadar sinirlisin?
Yenge değil mi?
Hayda. Bu kadar diyorsun ha? Yenge demek de mi yasak?
Yasak abi. Elif hamile Tuncay'dan.
Ne?
Tuncay Koraslan'dan.
Elif, Tuncay Koraz. Bir dakika ya abi, böyle bir şey olamaz ya. Elif öyle bir şey yapmaz ya. Ne diyorsun oğlum?
Yapmış kardeşim, yapmış işte. Kapatalım konuyu Sami. Boş ver.
Buyurun.
Ee, ne diyorsun? Çok da fena fikir değilmiş bu şoförlük işi. Öyle değil mi?
Yok değilmiş. Bu arada tekrardan teşekkür ederim.
Rica ederim. E o zaman hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Aa, az kalsın unutuyordum. Sana şimdi konum atacağım. Ee, bir mağazanın konumu. Orada benim için hazırlanan kıyafetler var. Onları alıp getirsin, olur mu?
Tamam olur.
Kolay gelsin.
Teşekkürler size de.
Şimdi bildiğiniz gibi İlkbahar Yaz Kreasyonu'nun fotoğraf çekimlerinin bir an önce yapılması gerekiyor. O yüzden önümüzdeki hafta cumartesi günü çekim stüdyosunun ayarlanması lazım. Cansucuğum o iş sende.
Tamam Tansel Bey.
Pelin, sen de Hakan'la konuş. Modellerin ve tasarımların görsellerini ilet. O da hazırlığını ona göre yapsın.
Tamam.
Şimdi bu konuda ben de bir fikrimi belirtmek istiyorum. Hakan Bey'in çalışmalarını inceledim. Bana kalırsa kendisi Beyoğlu'nda İstanbul fotoğrafı çekerek kariyerine devam edebilir.
Bu biraz sert oldu.
Ha. Halbuki ben üslubunu yumuşattığımı düşünüyordum.
Yengeciğim, yumuşatılmış hali bu mu?
Ee, peki o zaman şöyle söyleyeyim. Ee, Hakan Bey'in portföyü bizim hedeflerimiz ve vizyonumuzun gerisinde kalıyor.
Ee, aslında Hakan Bey yıllardır bizimle çalışıyor. Sibel Hanım da çok memnun yaptığı işlerden ama...
Bu benim fikrim.
Tabii.
Yengeciğim, biz biraz geri planda mı kalsak yorum yapmak için? Biraz erken değil mi?
Sen merak etme.
Günaydın. Ben de katılmak istedim toplantıya.
Tabii, buyurun siz böyle gelin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ay benim için bir anda yaz kreasyonuna döndü.
Pardon, bir şey mi dediniz?
E, gitmemişsiniz, burada kalmışsınız dedim.
Evet, planlarımda değişiklik oldu ve burada kalmaya karar verdim.
E, peki siz gitmediyseniz ablam da mı gitmedi? O da mı burada?
Evet, o da vazgeçti.
Nasıl yani? Bize niye söylemedi?
Ben bir arayayım en iyisi onu.
Dur Senemciğim, niye panik yapıyorsun işte? Kalmaya karar vermiş, ne güzel gitmemişler.
Yengeciğim, ablam gitmemiş, burada ve ortalıklarda yok. Sence de biraz garip değil mi?
Senemciğim ne yengesi, yenge mi kaldı artık işte. Verdik kağıtları abine, boşanıyoruz. Kurtuluyorum kendisinden.
Hayırlısıyla.
Ben bir arayayım da. Dedim sana boşuna panik yaptın diye. Sibel sürprizli kadındır. Kalmak istemiş. Kalmış.
Ay yenge hala mı aynı konu? Ay bir de yani iki saattir beş dakika beş dakika diye üçüncü kahvemi içiyorum senin yüzünden.
Ay ne var Senem, yengen için bir dördüncüyü de içiver yani. Hem kıyafetlerim gelecek, bir bakmanı istiyorum. Hah. Şoförüm arıyor.
Senin şoförün mü var?
Tamam canım, yukarıdayım. Toplantı odasına gel. Daha yeni başladı işe. Görsen nasıl güzel araba kullanıyor.
E iyi, hayırlı olsun.
Gerçi belki sen de tanıyorsundur. Ben yine de tanıştırayım. Yeni şoförüm Arda.
Arda gel canım.
Arda, senin ne işin var burada?
Söyledim ya Senemciğim. Yeni şoförüm. Getir torbaları Ardacığım. Kıyafetlerime bakayım ben de.
Bıyıklı kuş. Biricik karım nerede?
Toplantı odasındaydı en son.
Evet. E tamam, sen hiç zahmet etme boşuna, ben kendim bulurum. Sağ ol.
Ardacığım bunları arabaya tekrar götürebilirsin. Senemciğim senin de bir ihtiyacın olursa çekinmeden arayabilirsin.
Begüm Hanım başka bir şey yoksa ben aşağıda bekleyeyim mi?
Tamam canım, tamam.
Senin ne işin var burada?
Zafer, sen bir sakin ol. Ben sana her şeyi anlatacağım, tamam mı? Yenge, Arda'yı aşağıya gönder.
Cevap versene. Ne işin var senin burada?
Sana ne? Ne işin varsa var, hesap mı vereceğim sana?
Beyler, rica ederim. Nerede olduğunuzu unutmayın. Ring değil burası. Zafer, sen önce bir kendine gel. Arda sen de aşağı in, beni orada bekle.
Senem sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ha? Bu şirkette çalışma falan. Bunun için miydi ya? Şununla rahat görüşmek için miydi?
Sarıp durma kıza. Arda'yı ben işe aldım. Senem de az önce öğrendi.
Öyle mi? Yenge kuş, ben oradan salak gibi mi görünüyorum? Ha? Yer miyim sence bu numarayı?
İster ye ister yeme Zafer. Ben işe aldım diyorum. Bana da mı karışacaksın? Bana bak. Arda bundan sonra benim himayem altında. Onun kılına zarar gelirse karşında beni bulursun. Bu bahaneyle Senem'i hırpalarsan çok daha kötü şeyler olur Zafer Kuş. Şimdi defol git buradan.
Oo. Öyle mi? Güç birliği. Kadın dayanışması. Çok güzel. Çok takdir ettim, bravo. Oldu o zaman. Hanımlar.
Ya yengecim sen ne yapıyorsun? Sen neden karışıyorsun? Arda'yı işe almak nedir ya?
Senemciğim bana güven. Sen hiçbir şey anlatmasan da ben her şeyi anlıyorum. Ben senin yanındayım.
Hı, al canım.
Teşekkür ederim.
Sibel'in sert manevrasına ne diyorsun peki?
Ya bilmiyorum ki. Ya ben sevindim aslında Sibel Hanım'ın kalmasına. Sence Erhan Bey de biliyor mudur gitmediğini?
Sevacığım sen de gerçekten bazen saf oluyorsun. Parçaları birleştirsene. Neden ikisi de sırra kadem bastı bugün?
Sen birliktelerdir falan diyorsun yani.
Günaydın.
Olabilir.
Tabii ki.
Aa, bensiz kaçamak ha, aşk olsun. Beni de aranıza alın da biraz dedikodu yapalım.
İşte bu ya. Bize bunlarla gel.
Seval bir şey soracağım. Ee, Timur Bey artık hep bizimle mi çalışacak?
Yani öyle görünüyor. Sonuçta Yazabel'e ortak oldu artık.
Hadi iyisin. Seninki Türkiye'de kalıcı.
Aa, nereden benimki oluyor canım? Yani ben meraktan <laughs> sordum.
Aşık olmadan önce söylenen son sözler.
Tansel daha neler, dün bir bugün iki.
Canım aşk gün saymıyor ki. Birden bir bakıyorsun, ha aşıksın.
Gerçi o duyguyu da hiç hatırlamıyorum. Yani yolda görsem tanımam.
O sana hatırlatır kendini, merak etme. Feleğin şaşar. Benim bu zamana kadar aşk kokusunu alıp da ıskaladığım hiç olmadı. Rahat ol, o iş bende.
Sen ne diyorsun Seval?
Yani bilmiyorum ki. Aslında olmaması için hiçbir sebep yok gerçekten. Olabilir yani.
Diyorsunuz.
Evet.
E o zaman Bekar Begüm ikinci sezon çok yakında. Hayırlısı değil. Geç canım sen.
Sağ ol yenge. Ya yengeciğim ben taksiyle giderdim.
Ay amma naz yaptın sen de Senem. Hem Şükran anneye söz verdim seni de alıp yemeğe gideceğim diye. Zaten baban işlerden uzak kaldığından beri kendini organik tarıma vermiş. Annen delirmek üzere. Bir an önce yardımına koşmamız lazım. Ee, Ardacığım köşke doğru gideceğiz.
Tabii.
Aa ben telefonumu unutmuşum ya. Hemen geliyorum. Tamam.
Tamam.
İyi misin?
E işte. Sen?
Bildiğin gibi.
Bildiğim bir şey yok ki Sanem. Mutlu musun o adamla? Gerçek bir evliliğiniz mi var?
Ben taksiyle gitsem iyi olacak. Arda açar mısın şu kapıyı? Bak rica ediyorum açar mısın?
Sandığımdan kolay oldu bu. Begüm sen gerçekten harika bir kadınsın. <laughs> Bir taksi çağırır mısınız lütfen?
Tabii efendim.
Başladık yine.
Bir şeye başladığım yok Senem, konuşacağız. Sakin ol bir.
Tamam, konuşalım. Neyin peşindesin sen Arda? Hı? Çalışacak başka iş bulamadın mı?
Senem, olay iş falan değil, anlamıyor musun sen? Sırf seni görebilmek için burada çalışıyorum ya şoför olarak. Baksana ne kadar çaresizim.
Bence sen kendini acı çektirmekten zevk alıyorsun Arda. Başka kız mı yok? Git hayatını yaşa. Olmayacak bizden, anlıyor musun? Olmayacak.
Öyle mi Senem? Son kararın mı? Gerçekten bunu mu istiyorsun?
Daha kaç kere söyleyeceğim? Bu.
Tamam. Peki vazgeçiyorum senden. Bundan sonra ben de kendi hayatıma bakacağım. Sizi evinize götüreyim Senem Hanım.
Ay Yasemin, bunun ibiği Tuncay'ın saçına benziyor. Bunun adını Tuncay koyalım. Gel Tuncay. Gel. Gel. Tuncay gel. Heh, aşk böcekleri de geldi.
Yenge, bir daha sakın böyle bir şey yapma, tamam mı?
Ne yaptım ayol ben? Bili bili bili.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.